Camdan düşüp omuriliği kırılmış bir genç kızın şimdi. Evet. Bu dua. Onu geçelim şimdi. Bir sürü soru var. Ya ben zaten soru çıkarmışım buraya. Sizin soru çıkarmanıza o kadar gerek kalmadı artık. Ben siz çıkarmayınca soruları ben getirdim. Evlat edinmek günah mıdır? Yok. Sevaptır. Ama ve lakin kız ise o çocuk büyüyünce babası o erkeğe mahrem olmaz. Namahremdir. Yani ona yan, yan yana gelemezler. Bir odada olamazlar. Çünkü kendi kız değil ya. Erkekse kadına caiz değil yan yana oturmak. Kendi oğlu gibi değil ki. Küçükken alsa bile ha. Ancak süt, ona süt emzirirse iki yaşından önce o zaman süt çocuğu olur. Tüp bebek yapmak caiz midir? Caiz değil abicim. Tüpü ne yapacaksın ya? Rahim bebek lazım. Rahimde olsun. E olmuyorsa ne uğraşıyorsun ya? Şurada bak bir sürü talebe var, yetim var. Al bir tanesini ver onun şeyini. İnşallah aidatını senin manevi evladın olsun. Peki çocuğun olsa seni dinlemez. O yüzden iki rekat namaz kılsın bu arkadaş. Ya Rabbi hayırlısını ver. Dua etsin. Bakarsın verir. Nice peygamberlere doksan yaşında, yüz yirmi yaşında vermiş. Bazı arkadaşlar var. on beş yirmi sene sonra çocuğu oluyor. Ümit kesme. Erkekse yumurtayla ekmek yesin. Duyuyor musunuz beni? Ama o köy yumurtası olacak. Çiftlik yumurtası değil. Horozlu yumurta olacak. Hanımlar eğer erkek çocuk yapmak istiyorsa onun da bir duası var. Bu gibi işler kitaplarda var. Ama ve lakin gidersen cinciye sonra paraları alırlar, neticeyi alamazsın. Çocuğu düşen kardeşler için de başka bir dua var. Yani cin musallat olur. Gençken, bekarken, bakireyken bir hastalık olmuştur. Çocuğu hamile oluyor fakat doğuramıyor. Bu durumlarda da çareler var. Allahu Teala yardım ediyor. Hocam hayvanlar nasıl can verir? Sen nasıl can vereceksin? Onu bana söyle. Hayvanları ne yapacaksın? Ehil hayvansa kes bismillah. Eti helaldir. Yabani hayvansa uzaktan atarsın, vurursun. Av hayvanıysa canını verir işte. Biz insanlar gibi onların da mı ölüm melekleri canları? E tabi herhalde bütün canları Azrail Aleyhisselam ve görevliler alıyor. Onların canı bizim gibi ruh değil ha. Can başka, ruh başka. O can dediğimiz bitkisel hayat. Bizde ruh var, Allah'tan gelen bir şey var. O hayvanlardaki can bizim gibi değil. O bizle uygun yaşasın diye ona o şey verilmiş. Yoksa o hayvanın canı insanlarla tanışmak, onları mesela diyelim at insanı taşır, değil mi? Tanır, sahibini tanır. Köpek mesela sahibini tanır. Bu gibi onlarda böyle alışkanlık hali olmazsa bizde yaşayamaz ki onlar. O yüzden onların canı başka, bizim hem canımız hem ruhumuz var. Bizde değişik şeyler var. İnsan bir muamma.
Hocam topraktan geldik, topraktan geldik, toprağa gidecek lafını, gideceğiz lafını söylemek doğru mudur? Evet, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Tabii şey olarak yani yaratılmak olarak topraktan geldik, bedenimiz dönüşte tekrar bedenimiz toprağa gidecek bu manada. Yoksa ruh Allah'tan geldi, Allah'a döneceğiz. Nedir onun ayeti? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. İki bayram arası düğün yapılır mı? İki bayram olmayan zaman var mı? Ya yakında iki bayram ya uzakta iki bayram. Anladın mı acaba? Her düğünler mutlaka iki bayram arasında olur. Anladınız mı dedim acaba? İki bayram arasında olmayan bir düğün var mı abi? Yok. İstersen iki bayram o Ramazan'la Kurban arasında üç ay içinde, iki ay içinde yap. İstersen tersten dolaş, sekiz ay içinde yap. Hepsi iki bayram arasıdır. Bu Yahudi laflarını sakın ha kulağa takmayın. Bir kadının Müslüman olmayan erkekle Müslüman erkeğin de Müslüman olmayan kadınla evlenmesi doğru mudur? Bir kadının deyince bir Müslüman kadının Müslüman olmayan başka birisiyle evlenmesi asla ve kata caiz değildir. İslam hakimdir. Kadıncağız kocasının emrinde olacağı için kafir ona hakim olamaz. Bir Müslüman erkek de ehli kitaptan ama tam ehli kitap olacak. Yani tam gavur olacak. Müşrik olmayacak. Yani üç ilah var derse İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu var, oğludur, böyle şirk koşma işi yaparsa olmaz. Tam Hristiyansa, tam Yahudi ise ehli kitaptan bir kadınla evlenmesi caiz ama mekruh. Bu kadar Müslüman hanım varken ne işin var? Elin gavruyla ya. Çünkü çocuğunu kafir yapar. Mutlaka onu ne yapar? Kendi dinine çevirir. İşte Osmanlı'ya giren bu dönmeleri ne yaptı işte? Osmanlı yıktı da. Maç izlemek günah mıdır? Efendimiz buyuruyor ki nerede varsa maç oradan kaç. Hiç durma orada. Kimlerin tevbesi kabul olmaz? E bunlar bazen söyleniyordu da şimdi bunları sayacak hazırlığımız yok. Mesela zulüm ettiği halde yani küfür halindeyken adamın tövbesi kabul olmaz. Öleceği anda tövbe kabul olmuyor. Ne bileyim e, Lut kavminin işini yapanlar, neuzubillah, kadınlaşan erkekler, erkekleşen kadınlar gibi şeyler. E, sürekli içki içen bir adamın o halde tövbesi kabul olmuyor. Edemez çünkü yani. Nasip olmaz. Ana babaya böyle zulmedenler o haldeyken tövbe kabul olmuyor. Ama pişman olunca tövbe kabul edilir. Hocam İslamiyet, İslam olmayan bir ülkede yaşamak caiz midir? İsrail, İngiltere falan gibi. Yani orada ticaret için, dünyalık için gitmek doğru değil. Hiç doğru değil. Hep hakaret ediyorlar. Bir ezan sesi duymuyorsun, bir Müslüman yüzü görmüyorsun. Orada gidenlere hep söylüyorum ya, Avrupa'ya gidenler dönün gelin ya, ne işiniz var orada? Kafire mi hizmet edeceksiniz ya? Biz burada İslam'ı tam yaşayamıyoruz. Sen orada nasıl yaşayacaksın?
Bu şu demektir. Yani bir semtte oturuyorsun. Camisi var, hocası var, cemaati var. Parayı buldun. Doğru Boğaz'a bilmem nereye semt değiştiriyorsun, gidiyorsun. Sosyetenin içinde yaşıyorsun. E öldüğün zaman ne diyorsun? Ya beni babamın yanına gömün. Git sen sosyetenin yanına git. Orada ne işin var? Yaşadığın yerde oradaki insanlarla beraber olacaksın çünkü. O yüzden kimle beraber olmak istiyorsak onları tercih edelim. İyilerin arasından ayrılmayalım. Hatta her Müslüman Hicaz'da, bilhassa Medine-i Münevvere'de ölmeyi istemesi lazım. Ya Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Sen ne işin var Amerika'da, Avrupa'da ya? Hristiyanlara, Yahudilere, münafıklara ne kadar derdi varmış bu kardeşin ya. Allah bu dertlerimizi kısa zamanda çözüme kavuştursun. Hocam diyor, Hristiyanlara, Yahudilere, münafıklara, kafirlere saygı gösterilmeli midir? Sen lütfen benim şu Ali Kara T V video sayfamı bir güzel izle. Orada cevapları bulacaksın. Müslüman Müslümana saygı gösterir. Saygı, tazim, hürmet ancak Müslümana olur. Kafirler eğer bizim anlaşmalı içimizde yaşayan zimmi ise onun da haklarına riayet edilir. Anlaşmaya riayet şarttır. Anlaşma bozulmaz. Diğer kafirler saldırgan oluyor. Keyfine bakan oluyor. Keyfine bakan otçu yani o düzenbaz yani o eyyamcı gavur. İslam'a saldıran, İslam aleyhine konuşan şey adamlara asla ve kata yumuşak olunmaz. Vagluz aleyhim. Ayet var yahu. Onlara karşı sert ol. Ya. Bir, ikincisi yüz altmış üçüncü mektubu oku. Mektubat-ı Rabbani tercümemizde var. Orada dediğim videosu var. yüz altmış üçüncü mektubu oku. O kafirleri diyor köpek gibi diyor meclislere sokmayın. Kapının dışına atın diyor. Onlara bir işiniz düşmesin. Orayı iyi oku. Ve Tevbe suresinin son ayetini de iyi oku. Müslümana karşı merhametlidirler. Eşiddâ'u alel küffar. Kafirlere karşı çok şiddetlidirler. Tefsirinde diyor ki onların yanına geçerken Müslümanlar, ashab-ı kiram münafıkların yanına geçerken cübbelerini böyle sallıyorlarmışlar onlara, üstüne değiyormuş, adamlar tırsıyor. Ya öyle havalı yürüyorlardı onlara karşı. Birbirlerine karşı ama aman kardeşim, aman yavrum, aman abicim nasılsın, iyi misin? Birbirlerine karşı da son derece pamuk gibi. Biz nasılız acaba? Tam tersiyiz. Birbirimizi yiyoruz, gavurlara kafayı yiyoruz. Biz o yüzden rotayı kaybettik. Cenab-ı Hak düzelsin. Hocam selam kimlere verilmez, kimlerden alınmaz? Müslüman Müslümana selam verir. Bilmediğin, tanımadığın bir adama selam verebilirsin. Çünkü Müslümandır zannedersin. Ama İslam olmayan Hristiyan, Yahudi alamet, yani İslam dışı alamet varsa o kafirdir, ona verilmez. Bir de Haram işliyor bir adam. O anda ona selam verilmez. Bir de e, kadın erkek, yabancı kadın erkek birbirine selam vermez. Ha, umumi insanlar vardı orada. Üç beş tane erkek bir kadın umuma selam verebilirsin ama kadın erkek arasında selam verirse o zaman dostluk olur. Arada bir ilişki olur. O zaman kötü. Telefonda da kadınlar erkeklere konuşurken ciddi konuşacak. Erkeklere kadınlar selam vermeyecek. Ona göre dikkat edelim. Şimdi internetten şuradan buradan bir sürü şey. Daha bir tanesi yani yeni tanımazsınız. Gitmiş bir doktora. Doktorun da sıkıntısı varmış. Acıdım ona diyor, gönlüm ona kaydı diyor. Ya senin işin miydi o? Sana mı kalmış? O yüzden nereye gideceğini bil. Kendimize sahip olalım. Kızlara sahip olalım. Çocuklara sahip olalım. Erkenden evlenmesin. Şimdi artık erken evlilik sakat. Akıl başına gelsin. Önce bir hoca olacak. Yani nikah, boşama, çocuk bakımı meselelerini evlilik kitabını okuması lazım. Yoksa aile yuvası dağılıyor. İşin önemini bilmiyorlar. Çocuk yapmaktan korunmak diyor. Çocuk yapmaktan korunmanın iki durumu var. Biri, çocuk olursa şimdi geçinemeyiz. Yemeklerimiz, paramız bölünür falan filan. Dünyalık geçim meçim derdinden yapmıyorsan bu haramdır. Geçim sana ait değil ya. Rızkını Allah-u Teala verecek. Ha, çocuğu yaparsak bu gavur olur, bozulur, yoldan çıkar diyorsan o zaman haklısın. O zaman düşürelim mi? Onu düşüreceğine sen kendin düş. Çocuğu düşürürsen oldu muydu düşürmek yok. Olan çocuğu düşürmek haram. Eğer can verilmişse katil olursun. Olmadan evvel hadis-i şerif ilacuha ihracuhadır. Manasını da Arapça bilenlere sor. Başka bir ilaç yok. Bugünkü ilaçlar adamı hasta eder. Hocam diyor, Diyanet'in ilmi halinde erkekle kadının tokalaşması niyete bağlıdır diyor. E herhalde niyete bağlı tabii canım. Niyeti bozuk adamdı. Niyeti, niyeti doğru olsa, yani İslam'ı doğru anlasa tokalaşmaz. Ya. Çok temiz niyetli adamlar canım. Hiç. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir yabancı kadına dokunduğu var mı? Ya. Hocam kader nedir? Kader dört basamaktır. Biri Allah-u Teala'nın ezelde bilmesi, ikincisi irade etmesi, üçüncüsü onu levh-i mahfuza yazması, dördüncüsü yapması. Bu dört kademeyi bilemezsen kaderi bilemezsin.
Bayağı şimdi vakitte şey oldu ama bizim soruları o zaman haftaya bırakalım bari. Hocam bir dairemiz var, onu kira verirken kontratta kira gecikirse yüzde beş gecikme zammı koyacağız dedik diyor, ceza koyacağız diyor. Bu ne olur diyor. Bu faiz yani haram. Doğru değil. Vermiyorsa kirayı sen de başka türlü engelleme yaparsın. Yani tedbirini başka türlü alırsın. Yani fazlalık koyamazsın yani. Konuşulan şey neyse odur. Hocam dini nikahta şahitler önemli. İmam olmasa da oluyor çünkü şahitler var. İki şahit olsa tamam. Bu kaideye göre şimdi diyor üniversite öğrencileri, okul öğrencileri tiyatro yapıyorlar. Orada piyes yapıyorlar. Orada oyuncular milletin önünde nikah kıyıyorlar. Sözde biri hoca oluyor, imam oluyor, ötekiler şahit oluyor derken kız erkek orada şakasına evleniyorlar. Bu iş diyor şakasızla beraber olur mu olmaz mı? Bu işin şakası yok arkadaş. Şakası daha ciddi, ciddisi de ciddidir. Orada gerçekten evlenmiş olurlar. Allah muhafaza. Yani o yüzden piyes miyes bu işler çok tehlikeli. Çocuklarınıza sahip olun. Bazı kimseler umre yapana hac yapmak da farz olur diyor. Hac mevsimi haricinde umre yapan fakire hac farz olur mu? Olmaz. Hacca gittin, şey umreye gittin, orada ne oldu? Hac ayları başladı. Yani Ramazan bitince hac ayları başlıyor ha. Ramazan bitince hangi ay var? Şevval. Zilkade, Zilhicce'nin onu. Yani yetmiş gün sonra Kurban Bayramı günü geliyor, hac oluyor. Ama o altmış yetmiş günün ilk gününde itibaren insan ihrama girebilir. O yüzden haremdeki kişileri, yabancıları zaten, yani dışarıdan gelenleri hemen ne yapıyorlar? Bir gün evvelden çıkarıyorlar. Medine'ye gönderiyorlar. Eğer orada kalırsan hac yapman lazım. O zaman farz oluyor. Mevla inşallah güzel anlamaya bizi muvaffak eylesin. Şimdi soruları kapatıyoruz.